Merhaba arkadaşlar. Ee, bugün burada sularımız var, gıda boyalarımız var. Ee, ve bizim renk e, e, şeylerimiz var burada, renk pigmentlerimiz. Yeşil, sarı, kırmızı.
Bunlar bana lazım değil mi?
Bunlar bizim renk pigmentlerimiz. Renk pigmentleri bunların karışımlarını gör.
Onlar da bana lazım.
Renk pigmentleri bunlarımız arkadaşlar. Ama biz sadece bu renkleri görmüyoruz. Neden? Çünkü biz bu renklerin karışımlarını da görüyoruz. Ve bugün görebildiğimiz bazı renklere bakacağız. Gerçi e, onları ışıkla yapmamız gerekiyor. Böyle fenerler, yani renkli ışık çıkarabilen fenerler var ya, onlarla yapılması gerekiyor. Boyayla yapılmıyor. Çünkü boyayla yapınca farklı sonuç gösteriyor. Ama biz bugün bunu boyayla yapacağız. Bakalım nasıl bir duygu olacak. İlk olarak sularımızı dolduralım. Lık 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 lık. Lık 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 lık. Bu arada bunlar gıda boyası, bu yüzden biz içebiliyoruz. Siz normal boyayla yaparsanız sakın içmeyin. Evet, şuna da suyumuzu bir dolduralım hemen. Abi kameradan bakıyorum dökülmesin. Tamam. Abi birazını içeyim ben şunu arkadaşlar, videoyu dondurup. Arkadaşlar İpek de renklerin hepsini karıştırdı. Bunu çay sanabilirsiniz ama gıda boyalı su.
Çok leziz.
Çok leziz falan değil arkadaşlar. İpek şu anda sallıyor, sallıyor. Nerede anladı?
Hayır, çok leziz.
Çünkü normal suyla aynı gıda boyalarının tadı olmuyor. Evet, biz başlayalım isterseniz. Buraya yeşili koyuyoruz. Ondan sonra buraya sarı koyuyoruz. Abi gir. Videoyu dondurup koyayım en iyisi ben bunu. Çünkü arkadaşlar sarı azaldı. Bugün cupcake yaptık da. Yeşille sarıyı karıştırdık. Normalde mavi oluyor ama boyalarla karıştırınca açık yeşil oldu. Koyu bir yeşil ya. Bakın şu gördüğünüz yeşil cupcake. Bu gördüğünüz yeşil cupcake aslında yeşil gıda boyasıyla sarı gıda boyasını karıştırdık. Şimdi ben videoyu dondurup sarıyı koyayım.
Lazım mı?
Nem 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 nem. İpek. Onlarla biz sonrasında bir şey yapabiliriz. Sakın bitirme. Zaten sarı bitti de. Neyse. Ee, karıştırıyoruz. Karış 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 karış. Ve gördüğünüz gibi renkli renkli sularımız oldu. Bu arada bunların arasında mavi olabilir he. Yani üç tane var da bu renkler tam olarak bilmiyorum yani. Bunların olması lazım da e, sanki mavi de vardı. Sarı yerine mavi olması lazım. Neyse. O kadar anlattım ben size. Onlar da bilgi olmuş olsun. Bunlar belki olmayabilir çünkü hatırladığım kadarıyla mavi vardı. Bakarım sonra. Şimdi de paşa çayı içiyor. Neyse. Biz yeşil ve sarıyla başlayalım. Ee, videoyu dondurup dökeceğim. Ya da e, şu yeşili dökmeye çalışacağım ama arkadaşlar ya bu şişeden dökülmüyor ya, yere dökebilirim. O yüzden videoyu dondurup dökeyim. Arkadaşlar İpek iki tanesini aldı. O yüzden şurada sonuncusunu çay bardağı yaptım. Diğerleri normal. Evet. Böyle gördüğünüz gibi açık bir yeşil oldu. Şimdi devam edelim. Yeşil ve kırmızı. Evet arkadaşlar bu da kırmızı oldu. Biraz daha e, normal, biraz daha açık bir kırmızı. Bakın daha açık gördüğünüz gibi. Ama şu iki rengimizden çok az kaldı. Artık yapacak da bir şey yok. Daha fazla kullanacağız. Dıt dıt dırı dırı.
Gerek yok ki. Azaldıkça böyle yapabilirim ben. Evet, hazırlandılar. Şimdi yeşil ve sarıyı yaptık. Ama e, yeşil ve kır-, e, kırmızıyı yaptık. Şimdi e, şey yapalım. Kırmızı ve e, sarı. Şimdi yeşil ve kırmızı yaptım ve daha koyu bir kırmızı oldu gördüğünüz gibi. E, şimdi kırmızı yapacağım işlem. Şimdi şey yapalım arkadaşlar. E, hepsini karıştıralım. Arkadaşlar iyi ki çay bardağı da almışım. Çay gibi oldu. E, valla şunların hepsini karıştırdık. Hatta bir daha yaparım kamerada. Gerçi biraz zor olur ama neyse. E, ben şimdi ortalığı toplamam lazım. Renklerimiz şöyle.
Benimki de güzel. Çocuklar.
Neyse. İşte hepsini. Şimdi hepsini bir tane bardakta karıştıralım. Evet, şimdi hepsini karıştırıyoruz arkadaşlar. Hepsini dökebilirim. Bir kere çok fazla kırmızı var. Bu yüzden kırmızı tonlarında olacak.
Çocuklar. Bakın. Çok.
Abi yarısını döktüm. Evet, hepsini karıştırınca da böyle bir renk oldu. Bek, ben bundan içiyorum. Bir yarısını da sana doldurayım, senin iç. Bek birazını da sana doldururum. Sen de iç. Arkadaşlar ben videodan sonra içeceğim. Bak. Hatta direkt videodan sonra mı içsek acaba? Neyse pek içsin direkt bunu. Hat, e, size şey olduğunu göstereyim. Gıda boyası olduğunu gösterebilirim. İçi normal boya e, olmadığını söylemişim.
Şimdi
Yalan olmasın. Kalıntı alın işte. İpek iç. İpek iç iç. İç. <laughs> Nasıl bir... Bakayım ben ne içeceğim. Normal su tadı arkadaşlar. Bay bay.